Sen on dokuzsun değil mi?
Evet aşkım. Reyna yerim seni.
Horoz da yer misin?
Ne?
Arkadaşlar sakın buraya bakmayın amına koyayım. Reyna oradan ölsün amına koyayım, tamam mı? Bakman oraya siz, bakma.
Okey.
Okey diyor bir de, sikimin kırığı. Yoru bir şey diyeceğim sana. Kaynanan nasıl?
Bir daha, bir daha beleş yemek yiyecek misin?
Her zaman babacan.
Bana versene, bana da atsana o operatörden. Bir de ben deneyeyim.
Sen de ne al?
O P ona gitti amına koyayım. Yoru O P atar mısın? O P'yi atar mısın?
Canlan biraz takım. Hadi. Hadi biraz hareket. Elemanlar ortada.
Ya amına koyayım ya.
<laughs>
Ortada düşman görüldü.
Yo.
Amcık parayı verdik gene düdüğü çalamadık.